Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar olsun. Evet, şu anda tekrar sabahleyin yürüyüşe çıktım. Amerika'daki ikinci haftamı dolduruyorum. Teknik imkanlarım hala yetersiz, yani böyle kayıt mayıt yapma konusunda. O yüzden cep telefonuyla ve mikrofonumla yapıyorum. Demişler ki yaka mikrofonu kullan. Onları da yaparız inşallah. İnşallah gimbal'ımız olur. Gimbal'la da yaparız. Evden çıktım, aşağıda parkımız var. Oraya doğru gidiyorum. Neler yaşadım 15 günlük süreçte? Tabii çok fazla, öncelikle bir kez daha söyleyeyim, çok fazla böyle yurt dışına çıkma fikriyle alakalı olarak linç edildik. YouTube'da çok güzel yorumlar geliyor. Çok teşekkür ederiz. Arada bir iki tane böyle kötü yorum da geldiği oldu ama genelde genel itibariyle herkes beni çok destekliyor ve iyi bir şey yaptığımı söylüyorlar. Tabii kolay değil 45 yaşından sonra bir hayat standardını değiştirmek ve bambaşka bir ülkede bambaşka bir hayat tarzına geçmiş olmak tabii kolay değil. Ama yani ben şeyi düşünüyorum, hani hep vardır ya, bugün ölecekmiş gibi ahirete iyi, bugün ölecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi. Ha, hiç ölmeyecek. Ulan hiç söyleyemedim ha. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışın, yarın ölecekmiş için ölecekmiş gibi ahiret için çalışın derler ya. Benim felsefemde hayat bir gün, o da bugün. Yani bugün, sadece bugün çalışın. Bugün yaşayın. Gelecek planı yapmak tabii ki çok güzel ama o an hayat şartları size ne getiriyorsa onu yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Böyle de bir sabah sabah felsefe yaptıktan sonra devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar şeyi çok soruyorsunuz. Green Card'la ilgili olarak neler yapabiliriz, nasıl yapabiliriz, nasıl yapacağız, nasıl başvuruluyor, neler oluyor, onu çok soruyorsunuz. Bununla ilgili çok soru sorduğunuz için de bana bu Green Card konusunda yardımcı olan Atakan var, Atakan Demir. Aşağıya, yani bu videonun aşağısına açıklama kısmına onun kontak adreslerini yazacağım. Aynı zamanda Atakan şöyle bir formül geliştirdi. Dedi ki Erdem abi, senin takipçilerin için bu konuda danışmanlık hizmeti vermek isterim ve bir Telegram grubu kurarım. O Telegram grubuna dahil ederiz. Oradan ben sürecin tamamını yönetirim dedi. Tamam dedim. Yani artık top Atakan'da, siz onunla bakarsınız, konuşursunuz. Evet, şimdi diyorlar ki Green Card'a nasıl başvurabiliriz, nasıl gelebiliriz? Abi vallahi ben bir kere başvurdum. O da hayattaki en büyük şansım tesadüfen çıktı. Yani buna yapacak bir şey yok. Yani o da bizim hayattaki şansımızdı.
Bu çıktıktan sonra niye geldim buraya? Ya geleyim dedim. Green Card dediğiniz şey sonuçta oturma ve çalışma izni demek. Yani Amerika'da yasal olarak rahat bir şekilde kimse size niye oturuyorsunuz demeden oturabileceğiniz bir izin belgesi. Niye çalışıyorsunuz demeden çalışabileceğiniz bir izin belgesi Green Card. Yani süreci hızlandırıyor. Günün sonunda ise size şey yapma şansı da var. Yani vatandaşlık verme şansı da var. Yani şeyden pay biçin. Ülkemize bir sürü mülteci geliyor. Yasal olmayan yollardan çalıştırılıyor. Hiçbir sosyal hakları olmuyor. Hor görülüyorlar, horlanıyorlar. Ne bileyim insan yani emek iş gücünü düşürüyorlar. Emeğin değerini düşürüyorlar falan filan vesaire vesaire. Bir sürü toplumsal olarak bir sürü açıklamasını yapabiliriz. Ben karşıya geçeyim bu arada. Ama burada öyle değil. Burada sonuçta Green Card'da geldiğiniz zaman bir sürü yasal hakkınız oluyor ve Amerika devleti size belli bir zaman sonunda da burada yaşadığınızı belgeledikten sonra da size şey veriyor, vatandaşlık veriyor. Süreç nasıl işledi peki? Süreç biraz uzun işliyor. Açıklandıktan sonra, Mayıs ayında açıklandıktan sonra süreç başlamış oluyor. İlk önce süreciniz DS-260 formuyla beraber başlıyor. DS-260 formu sizin belgelerinizi kayıt altına aldıkları bir form. Yani ana baba adından çoluk çocuk eğer varsa çoluk çocuk ismine kadar oturduğunuz evler, okuduğunuz okullar, sağlıkla ilgili, adli sicil kaydıyla ilgili. Şimdi şeyi sormuşlar, adli sicil kaydı olanlar gelemez mi, başvuramaz mı diye. Vallahi bizim adli bir sicil kaydımız olmadığı için, bir sıkıntımız olmadığı için bizde bir engel olmadı. Ama tahmin ediyorum, yani şimdi eğer ülkede tecavüzden ceza aldıysanız, hüküm yattıysanız ya da ne bileyim çocuk istismarından ya da terör suçundan yani böyle şey yattıysanız bunlarla ilgili olarak zannedersem olumsuz dönüş olabilir. Yani o yüzden nasıl bunu nasıl yaparlar, adli sicil belgesini daha sonra nasıl kabul ederler, nasıl kabul etmezler çok bir fikrim yok. Sadece tahmin yürütüyorum. Konsolosluktaki görüşmelerde Türkçe mi İngilizce mi diye soran çok fazla olmuş. Konsolosluktaki görüşmede mülakatta gün verdikten sonra size mülakatta şey var. Nedir onun ismi? Türkçe ve İngilizce seçeneği var. Siz hangisini seçerseniz onlar da size o konuda yardımcı oluyorlar. Benim karşıma bir tane Türkçe bilen bir Amerikalı görevli geçti. Türkçesi kırıktı. Ama anlaştık yani sonuçta. Zaten çok da soru sormuyor bence. Zaten oraya kadar her şey bitmiş oluyor yani. Ben şeyi de düşünmüyorum. Bilmiyorum ki yani Siz belgelerinizi gönderdiğinizde aslında onların size okey verip vermeyeceği bence belli yani. Yani kalkıp da oradaki 3 dakikalık mülakata göre adamı ikna edersen veya etmezsen gibi bir durum yapacaklarını zannetmiyorum. Bu benim fikrim açıkçası. Hani bu konuda bir kesin bilgin var mı diye sorarsanız hayır derim. Şeyi soruyorlar, para konusunu nasıl yapabiliriz diyorlar. Ben açıkçası para konusunda şöyle bir şey yapmıştım. Parayı bankada gösterdim. Bankadan bunun hesap dökümünü aldım. İmza sirküsünü aldım. Bankadan çıktıktan sonra da parayı tekrar geri dağıttım. Çünkü hepsi benim param değildi. Başkalarından da aldığım para vardı. Dolayısıyla o belgeyi götürdüğüm zaman da o belgeyi kimse bana sormadı. Ya bankaya ulaşma şansın yok. Ben işte atıyorum Garanti Bankası ile çalışıyorsam o Garanti Bankası'nı arayıp da bankadaki hesabı teyit etme şansı yok. Kontrol etme şansı yok. O yüzden sizin beyanınıza bakıyorlar. Buraya geldiğiniz zaman da kimse bunu şey yapmıyor. Yani sorgulamıyor. Burada Amerikalıların en büyük mevzusu beyan esas. Siz ne söylerseniz onu kabul ediyorlar. Burada vergi sistemi de öyleymiş. Yani her yılda bir defa vergi ödüyorsun ve o vergide de kazandığın parayı yazıyorsun, harcadıklarını yazıyorsun, beyan ediyorsun. Yani adam senin beyanını esas alıyor. Fazlasını yani beyanda yanlış bir şey yaparsan da sonra diyor ki ha sen bana bunu söylemiştin. Niye böyle söyledin? Gel bunun cezasını öde ya da gel bunun hesabını ver diyor sana. O yüzden para konusu da bu şekilde. Buraya geldiğiniz zaman bir tanıdık olursa daha güzel olur tabii ki. Size yardımcı olur çünkü buradaki evrak işleri zor. Yani buraya ilk gelip hiç tanıdığı olmayan insanların 2 seneyi buluyor diyorlar. Çünkü deneme yanılma yoluyla. Benim bu arada işte dediğim gibi 15 gün oldu. Green Card'ın gelmesi eli kulağındadır. SSN ise 10 günde geldi. 10 gün bile değil, bir haftada geldi. SSN dediğimiz Social Security Number. O bir haftada geldi yani. Ama biz mesela geldiğimizin 3. günü bu Social Security Number alabileceğimiz ofise gittik. Ve kadına dedik ki biz numara almak istiyoruz. Kadın baktı pasaportuma. Dedi ki sen ayın 7'sinde girmişsin. 21 gün koy üzerine. 29'unda gel buraya dedi. Aslında kadın da bilmiyormuş demek istediğim. Çünkü zaten o SSN kendi içinde yazılıp bana postaya verilmiş. Posta yoluyla geliyormuş. Benim bir şey yapmama gerek yokmuş. Diyeceğim o ki burada bazı işlemleri tanıdık olmadığı için böyle uzun sürede yapma şansınız var. Çünkü sistemi bilmiyorsunuz. O konuda yani dil yeterliliğiniz de yoksa şayet öğrenme şansınız da yok. Ondan dolayı burada bir tanıdık olursa, bu işleri size yardımcı olursa gayet güzel olur. Buraya geldiğinizde Homeless olmamak için, sokaklara düşmemek için de belli bir paraya ihtiyacınız var iş bulana kadar. Onun için de eğer Green Card çıkarsa ve o süreci takip ederseniz bununla ilgili olarak da biraz para biriktirmenizde fayda var diye düşünüyorum. Yani biraz buraya parayla gelin. Kaç para? Yani bilmiyorum. 10 bin dolar. Belki. Yani geldikten sonra çünkü bazı basit işler var. O basit işleri çalışabilmeniz için bazı şeyleri elde etmeniz lazım. Bunlardan bir tanesi ehliyet. Mesela burada yemek dağıtan insanlar var. Yani DoorDash diyorlar, Uber Eats diyorlar, Grubhub diyorlar. Yani yemek dağıtıyorlar. Yani bir dükkandan yemeğe alıyor, öbür dükkana yemeğe götürüyor. Öbür dükkana diyorum, müşteriye yemeğe götürüyor. Bunun karşılığında bir para alıyor mile başına ve aynı zamanda tip alıyor. Buradan ciddi para kazanan insanlar var. Ya da işte Uber yapan, Lyft yapanlar var. Lyft'i genelde zenciler kullanıyorlarmış. Uber'ı beyaz Amerikalılar kullanıyorlarmış. Yani öyle diyorlarmış daha doğrusu. Bunun için de bir arabanızın olması lazım ve bunun için de bir ehliyetinizin olması lazım. Türk ehliyetiyle bunu başaramıyorsunuz. Amerika'ya çevirmeniz lazım ehliyeti. Bunu yapmanız için de bazı şeyler var. İşte SSN gibi, Green Card gibi şeylerin gelmesi, elinize gelmesi lazım. Bunları beklerken de yemeniz içmeniz lazım. Yani para kazanamıyorsunuz. Para harcamanız lazım. İşte bu zamanı geçirebilmek için de belli bir paraya ihtiyaç var. Anlatabildim mi derdime? Eğer burada biraz parayla gelirseniz işte kimseye minnet etmeden, muhtaç olmadan, eğer birinin yanında kalıyorsanız problem değil. Eğer birinin yanında kalmıyorsanız işte oralarda para harcamanız gerekiyor olabilir. Bunu bu şekilde aşabilirsiniz. Green Card'a herkes başvurabilir. Ondan yana bir sıkıntı yok. Yurt dışından başvurular var. Mesela Azerbaycan'dan kabul almış. O süreç nasıl ilerliyor bilmiyorum. Adam Almanya'dan süreç almış. Başvuru almış. O süreç nasıl işliyor bilmiyorum. Biraz şeyi karıştırmışlar. Pandemiden dolayı işleri karıştırmışlar. Eskiden daha böyle case number'a göre gidiyormuş. Şimdi DS 260 formunu doldurma sırasına göre gitmişler. Benimkisi 500, 5800'lerdeydi. 10 binlerde olana hiç gelmedi. Mail bile gelmedi ama çok geç başvurmuş. 20 binde olan arkadaşım ise bekliyor süreci. Tabii telaşlı bir durum. Hani oldu mu olacak mı? Ya bu Türkiye'deki işlerini de zorlaştırıyor. Çünkü Türkiye'ye adapte olması da kolay değil. Ama onu bekliyor. Ben 15 gün içerisinde neler değişti hayatımda? Bir defa saat farkı çok fazla olduğu için Türkiye ile irtibatınız biraz geriden geliyor. Yani ben şu anda saat burada sabah 7.30.
Türkiye'de ise öğleden sonra 2.30. Şimdi gündem <laughs> Twitter'a girdim. 3 defa değişmiş gündem. Artık onları da şey yapmıyorsunuz. Burada insanların söylediği şu var. Yani maalesef tabii Türkiye'de siyasetle çok fazla ilgileniyor insanlar. Burada aileni yanına al. Artık Türkiye ile ilgili siyasetle ilgili bir kaygın bile kalmayacak. Merak bile etmeyeceksin diyorlar. Çok doğru. Burada sakin bir hayat var. İnsanlar rahatlar, sakinler. Herkes işinde gücünde. Saygılılar. New Jersey tarafında göçmen çok fazla. Her milletten. O yüzden burada yani ırkçılık durumu da çok fazla yok. Yani yok yani. Zaten buradaki ırkçılık zannedersem genelde şeylere yönelik, zencilere yönelik, siyahilere yönelik, yer yerde belki Hispaniklere, Latinlere yönelik. Onun haricinde burada bir ırkçılık yok. Dün şöyle güzellik oldu. Evde otururken canımız tatlı çekti. Arkadaşımla beraber Paterson diye bir yer var. Türklerin çok yoğun olduğu bir yer. Oradaki bir Türk pastanesine gidip aşure alabildik. Profiterol alabildik. Yani bunlar Amerikalıların bilmediği tatlılar. Canımız o çekti ve yiyebildik yani. Türkiye'den hasret duyduğunuz yiyecek anlamında ne varsa burada New Jersey'de bulma şansınız var. İşte burayı seçme sebebim Türkler yoğun olduğu için de.
Simidi.
Çünkü Türkçe tiyatro yapmak istiyorum. Türklere tiyatro yapmak istiyorum. Buralar dediğim gibi güzel, keyifli. Bakalım ikinci haftayı doldurduk. Umarım devamı da yani güzel geçer bizim için. Hayat keyifli. Türkiye'deki hala bazen haber yapıyorlar. Geçen gün şeyi haberini yaptık. Daha doğrusu ben öyle TikTok'a bir video çektim. TikTok hesabımda yorumlarda bu arada. Şey kıyası yapalım dedik. Hani bir saatlik ücretle buradan Amerika'daki bir marketten ne alırız diye. ShopRite diye bir market var burada. Market zinciri. Bu bölgede yoğunluklu. Mesela Atlanta'daki arkadaşım bilmiyor. Rakam olarak da fiyat olarak da öyle pahalı bir market değil. Yani ucuz bir market değil. Ortalama bir market. Ama ona rağmen aldığım şeyler Türkiye ile kıyaslanamayacak kadar fark var. Yani ben aslında orada alım gücünden bahsettim. Yani insanlar burada çalışıyorlar. Saatlik ücret her eyalete göre değişiyor. Yani onun da haberini yapmışlar. Saatlik ücret 7,5 dolar ama 15 dolar dedi. Yalan konuştu. Bile bile yalan söyledi falan gibi bir şey yok. İnsanları kandırmanın da bir anlamı yok. Her eyalete göre değişiyor. Buradaki ortalama rakamlar. Çünkü insanlara soruyorum. Sen ne kadar kazanıyorsun? Sen ne kadar kazanıyorsun diye. Çalıştıkları vasıfsız işler 15 dolar civarında diyorlar. Hani birisi 14'tür, birisi 13'tür, birisi 16-17'dir. Ortalaması 15 dolar. Dolayısıyla o rakamlar doğru. Bazı eyaletlerde 10 dolardır. Çünkü oradaki vergiler düşük olduğu için, kiralar, vergiler, her şey düşük olduğu için insanlar daha ucuz paraya çalışabiliyor yani.
Yani İstanbul'da asgari ücretle geçinemezsin. Yüksek olması lazım ya da maaşların yüksek olması lazım ama Anadolu'ya gittiğin zaman daha düşük olduğu gibi, daha düşük olduğu gerçeği gibi. Onda bile bir sürü işte dediğim gibi o videoda bile bir sürü halen daha altına yazılar yazıyorlar. Bir sürü küfür, kıyamet, hakaret. Yani haber yapıyorlar. Türkiye'de artık habersizlikten neyi haber yapacaklarını da şaşırdılar. Ya böyle bir şey olamaz ya. Dışarıya çıkınca insan daha da bunu görüyor. Bu ülkeyi kötülemek falan değil arkadaşlar. Sadece durum tespiti yapıyorum. Yani ne haberler yapabilecekken saçma sapan insanların Instagram videolarından, TikTok videolarından haber yapıyorlar. Bu mudur yani haber değeri? Buralarda da yapılıyor belki ama ya bu kadar değil ya. Bunun üzerinden de kamplaşılmıyor yani. <laughs> Benim üzerimde tepindiler. Benim videoların üzerinde tepindiler yani. İki cenahta. Yani bir taraf bak gördünüz mü? Amerika böyle güzel. Yani biz bu kadar kötü yaşıyoruz. Bir tarafta diyor ki vatan haini, sen gittin Amerika'ya sattın bilmem ne. Ama neyse, çok takmamak lazım. Hayata bakıyoruz. Videoları çekeceğim. Costco diye bir yere girdim geçen gün. Böyle çok büyük bir marketti gerçekten. Kocaman bir marketti. Oraya girdim. Yani onunla ilgili video çekeceğim. Buraya ehliyetle ilgili bu arada Haziran ayına ehliyet randevumu aldım. Ehliyet sınavına gideceğim. Ehliyetimi değiştireceğim. Yani buranın ehliyetinden alacağım çünkü çok önemli o. Onunla ilgili video çekeceğim. Ev tutma süreci, eşya alma süreci, buraya yerleşme süreci, Green Card geldikten sonra işte nasıl olacak, nasıl bitecek hepsini videolarını çekmek istiyorum. Yani buradaki hayatımı göstermek istiyorum. Beni takip ederseniz, videolarıma yorum yaparsanız, like'larsanız, arkadaşlarınıza gösterirseniz sevinirim. Abone olursanız sevinirim, mutlu olurum. Her gün geldiğim rutinimi yapmak üzere şu anda tekrar parka geldim. Burası kocaman bir park. Olmadı hemen kapatmayayım videoyu. Biraz uzun oldu ama en azından burayı göstereyim size videonun sonunda. Bakalım işte dediğim gibi YouTube videolarıyla beraber bu hayatı da anlatmak istiyorum. Burası keyifli, hayatımın başka bir dönemindeyim. Yani bu dönem gerçekten enteresan. 2022 güzel geldi bizim için. Çocuğum oldu, çocuğumuz oldu. Yani keyifli. Allah onun sağlığını bozmasın, bizi onunla imtihan etmesin. İnşallah onun hayatı güzel olacak burada. Sonuçta Yani eğitimi iyi bir eğitim alacak. Öyle umuyorum. Çünkü burada devlet okuluna giden çocuklar bile eğitimleri iyi. En azından burada iki dili çok hakim olacak. Birisi İngilizce, öbürü burada İspanyolca. Çünkü ikinci dili burada İspanyolca. Onu şey yapacaklar, öğrenecekler. Evet, şimdi parka geldim. Ben biraz yürüyüş yapacağım. Burası kocaman bir park arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz. Çok da keyifli bir yer. Sahalar var. Futbol sahaları var. Atletizm pisti var. Beyzbol sahaları var. Oturmaya yerler var. Çocuklar için eğlence şeyleri var. Alanları var. Çok keyifli bir yer. Ben her gün <laughs> burada yürüyüş yapıyorum. Dediğim gibi sizleri seviyorum. Bana destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi ve tavsiye etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Beğenin. Görüşmek üzere.